Merhaba arkadaşlar, SinavBox YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Navigasyon Yayınları Üçgenler Fasikülü, Üçgende Açılar konusunun ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Haydi başlayalım. Birinci özelliğimizle başlayalım arkadaşlar. Bir A B C üçgeninde B D ile C D açıortay olduğu zaman. Şimdi biz bunu yardımcı elemanların hepsinde aynı şeyi söyleyerek yapacağız. Eğer ki iki tane açıortay ya da iki tane kenarortay ya da iki tane yükseklik, bunların ikisi aynı noktada kesiştiği zaman buraya birleşecek olan üçüncüye de biz yine açıortaydır diyeceğiz arkadaşlar. Ve bu D noktası iç açıortayların kesim noktası, yani iç teğet çemberin merkezi olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Tabi bu arada ne diyoruz? Üçüncü birleşen A D de yine iç açıortay olmak zorunda arkadaşlar. Peki burada oluşan alfa açısıyla alakalı ne söyleyeceğiz? Bunun da yine e, açılara isim vererek ispatını çok rahat yapabiliriz. doksan artı A bölü iki şeklinde olacak arkadaşlar. Şimdi bunun uygulamasını yapalım. Örnek bir. Şekilde A B C üçgen, B D ile C D açıortay, B A C açısı kırk dört derece verilmiş ve bizden x açısı isteniyor. Şimdi normalde bizim yapmamız gereken ne dedik arkadaşlar? X dediğimiz açı doksan artı kırk dört derecenin yarısı şeklinde olacak. Dolayısıyla buradan doksan artı yirmi ikiyi soruyor bize. Bulacağımız sonuç olacak yüz on iki derece. Peki şimdi çok kolay ispatını yapabiliriz demiştik. Bunu bir de diğer türlü çözelim. İkinci yol olsun. Bunu da mavi renkle yapayım. Şimdi normalde biz bunlara isim vermiş olsaydık. Bakın birilerine A, diğerlerine B dediğimde açıortayların karşıma ne geliyor? En büyük üçgenin açılarını toplayacak olursak buradan iki A artı iki B artı kırk dört derecenin yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla kırk dördü karşıya attığımı düşünürsem burası yüz otuz altı olacak. Ve biz bir tane A ile bir tane B'nin toplamını yüz otuz altının yarısından altmış sekiz derece olarak biliyoruz. E, dolayısıyla bunu da yüz seksenden çıkardığımızda x açısının buradan yüz on iki derece olduğunu yine bulmuş olacağız arkadaşlar. Dolayısıyla burada dediğimiz gibi formülü ezberlemeye gerek yok arkadaşlar. İsim verdiğinizde zaten cevaba ulaşmış oluyorsunuz. Örnek iki ile devam edelim. A B C üçgen, A D ile C E açıortay verilmiş. D E C açısı elli derece olduğuna göre x kaç derecedir deniyor. Bunu da yine formülden gitmeyelim. Şu şekilde açılarıma isim vererek çözeyim bunu da. İlk etapta buradaki A ile bu B'yi topladığımızda bize elli dereceyi vermesi gerekecek. İki iç bir dıştan elliyi yakaladık. Şimdi biz bunu biliyoruz. Ardından şöyle devam edelim. Şimdi A artı B elli ise bu iki A ile iki B'nin toplamı iki A artı iki B artı X dediğimizde hepsinin toplamının yüz seksen olacağını zaten biliyoruz. Buranın da A artı B elli olduğu için yüz olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bulacağımız sonuç seksen derece olacak arkadaşlar.
Devam edelim. Üçüncü örneğimiz. Şekilde A B C üçgen, D iç D çemberin merkezi ve yüz yirmi iki derece verilmiş, bizden x açısı isteniyor. Şimdi iç D çemberin merkezi ne demekti arkadaşlar? İç D çemberin merkezi köşeyi o merkeze birleştirdiğimizde oluşan yardımcı elemanların hepsi açıortay olacak. Dolayısıyla bütün açılarımı yerleştirdim. Şimdi yine isim vererek gitmiş olalım. Bunlara A A, bunlara B B diyelim. Dolayısıyla burada A ile B'nin toplamını şu üçgenden topladığımızı düşünürsek yüz seksenden yüz yirmi ikinin çıkmış hali, yani elli sekiz derece olacak. Ardından en büyük şekle geçtim. Şimdi hepsini toplayacağım bu sefer. iki A, iki B ve iki tane X'i topladığımızda bulacağımız sonuç yüz seksen olacak. Yani buranın yüz on altı olduğunu zaten biliyoruz. iki x'e kalacak altmış dört derece ve biz buradan x'in artık otuz iki derece olduğuna ulaşmış olacağız arkadaşlar. Örnek dört ile devam edelim arkadaşlar. Şekilde A B C üçgen, E eleman B D ve E iç D çemberin merkezi denilmiş yine. Buna göre alfa açısı kaçtır diye soruluyor. Şimdi iç D çemberin merkezi ise köşeler oraya birleştiğinde açıortay olmalı. Dolayısıyla bunlar yine açıortay ve açıortay olmalı. Yine isim vererek gidelim. Açılarımızı X ve Y cinsinden isimlendirmiş olalım. Şimdi en büyük üçgene baktığımızda iki x artı iki y artı iki tane otuz sekiz yetmiş altı yapar. Toplam yüz seksen olacak. Dolayısıyla buraya kalacak açının yüz dört derece olduğunu gördük. Yani biz arkadaşlar x ile y'nin toplamının elli iki derece olduğunu biliyoruz. Şimdi onu da nasıl yapacağız? Buradaki üçgene dikkat. Bu alfa dediğim açı iki iç bir dış yaparsak x artı y olacak. Dolayısıyla zaten elli iki derece olduğunu bu şekilde bulmuş olacağız. Özellikle devam edelim arkadaşlar. A B C üçgeninde B D ile C D dış açıortay ise D noktası burada dış D çemberin merkezi olacak. Şimdi çağrışım yapsın arkadaşlar. İç açıortaylar iç D çemberin merkezinde kesişiyordu. Dış açıortaylar ise dış D çemberin merkezinde kesişecek. Dolayısıyla bunlara birleşen bu üçüncü açıortayın da iç açıortay olması gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla onu da şuraya isimlendirelim. İç açıortay olacak. Peki alfa açısıyla alakalı ne söyleyebiliriz? İçeride olduğu zaman ne demiştik arkadaşlar? doksan artı A bölü iki demiştik. Burada da doksan artı demeyeceğiz de ne diyeceğiz arkadaşlar? Burayı eksi olarak yazacağız. doksan eksi A bölü iki şeklinde yazabileceğiz. Yine isimlendirerek normal cevaba yine ulaşabiliriz arkadaşlar. Örnek beşe gelelim. Direkt formülün uygulaması sorulmuş. Ne demiştik? X açısı doksan eksi otuz bölü iki olacaktı. Dolayısıyla o doksandan on beş çıkardığımızda aradığımız sonucun yetmiş beş derece olduğunu bulabiliriz.
Altıncı örneğimize gelelim. Yine aynı soru. Aynı soruyu bu sefer tersten sormuşuz. yetmiş dört derece doksan eksi x bölü iki şeklinde yazılmalı. Dolayısıyla bunların yerlerini değiştirecek olursak x bölü ikiyi karşıya, yetmiş dördü de sağ tarafa atarsam doksandan yetmiş dört çıkardığımızda on altı derece olur. Ve biz buradan x açısının otuz iki derece olduğuna ulaşmış oluruz arkadaşlar. Yeni bir özellikle devam edelim. Bir A B C üçgeninde B D iç, C D de dış açıortay olduğunda burada arkadaşlar birinci olayımız şu. Eğer ikisi açıortay olarak verildiyse A köşesini D'ye birleştirdiğimizde burada bir dış açıortay olmak zorunda. İkincisi ne arkadaşlar? Buradaki açıya biz alfa dediğimizde, onu da kırmızıyla gösterelim. İçerideki A açısına biz iki alfa demek zorundayız arkadaşlar. O yüzden de ne diyoruz? D açısı buradaki A açısının yarısı olmak zorunda. Devam edelim örnek yedi. Formülün uygulaması sorulmuş. İçerideki açı elli dört ise dışarıdaki açı onun yarısı kadar olacak dedik. Yani cevabımız yirmi yedi derece olarak bulunacak arkadaşlar. Sekizinci örneğimize geldik. Burada D A C açısının yani x'in sorulduğunu görüyoruz. Şimdi öncelikle ne biliyoruz onları bir görelim. Burası dış açıortay. E burası da dış açıortay olduğuna göre buraya birleşen A D'nin de iç açıortay olması gerektiğini biliyoruz. Yani buradaki açımız da yine x olacak. Ardından devam ettim. Şimdi altmışın yanındaki bu iki noktanın toplamı yüz yirmi. E, dolayısıyla bunların da yine altmışar derece olduğunu biliyorum. Hatta şöyle devam edelim. Bu üçgende x ile otuz beşi topladığımızda bize dış açıyı yani altmışı vermeli. O yüzden x altmış eksi otuz beş olacaktır. Doğru cevap yirmi beş derece. Dokuzuncu örneğimize geldik. Bizden istenen yine alfa açısı. Bu arada dikkat edelim. Bu B D ile C D'nin açıortay oldukları söylenmiş. O zaman biz ne diyoruz arkadaşlar? A D'nin de yine dış açıortay olma zorunluluğu var. Dolayısıyla bu açımız da yine alfa olacak. Hatta bu açı otuz iki iken buranın altmış dört olduğunu zaten biliyoruz. E, dolayısıyla burada iki tane alfaya yüz seksenden altmış dördü çıkarırsak yüz on altı kalır. Dolayısıyla biz alfa açısının elli sekiz derece olduğuna ulaşmış oluruz arkadaşlar. Gelelim onuncu örneğimize. Şimdi onuncu örneğimizde ne yapacağız arkadaşlar? Bize verilen açılara dikkat. Buradaki x açısı isteniyor. Bu x açısını biz nereden bulacağız peki? Şimdi yan yana açılar verildiği zaman bakın çok alakalı durmuyorlar ama burada açıortay var mı diye bir aramamız gerekiyor. Şimdi kırk ile yetmişin toplamı yüz on. E, dolayısıyla buradaki açımız yine yüz seksene tamamladığımızda yetmiş olacak. Aynı mantık sağ taraftan baktığımızda otuz ile yetmiş beşin toplamı yüz beş olduğu için yine yüz seksenden çıkardığımızda kalan yetmiş beş. E, dolayısıyla buradan ne görmüş olduk arkadaşlar? Çok güzel saklanmış bir soru bu. Şimdi hem yetmiş yetmiş açıortay hem de yetmiş beş yetmiş beş açıortay. Dolayısıyla iki tane dış açıortay var.
O zaman buraya birleşecek olan üçüncünün de yine iç açıortay olma zorunluluğu var. Dolayısıyla x'in yanındaki açı da artık x olacak. Ve en son ne yapacağız? Buradaki üçgenin açılarını toplayacak olursak iki tane x, kırk ile otuzun toplamı yetmiş, yüz seksen olacaktır. Dolayısıyla buradan iki tane x'in yüz on derece olduğunu görüyoruz ve aradığımız cevap elli beş derece olarak bulunacak arkadaşlar. Çok güzel saklanmış bir soru. Dikkatli olalım. Çözümü kaçırmayalım. Örnek on bir ile devam edelim arkadaşlar. Bu da yine bir önceki kalıbın en uç taraflarında bir soru. Yani nasıl? Şimdi açılar bir tık daha görünmez oldu artık. kırk sekiz ile altmış altıdan yine açıortay çıkar mı bir bakalım. Toplayıp yüz seksene tamamlayacak olursak altmış altı. Bakın aynı mantık, çıkarıp toplayıp yüz seksenden çıkardığımızda bu açının altmış iki olduğunu göreceğiz. Yani bu ne demek? Şimdi bunlar ikisi de dış açıortay olduğu zaman bu gelenin üçüncüsü olarak iç açıortay olma zorunluluğu olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda burada başka bir özellik daha göreceğiz. Bakın burayı taban gibi düşünüp şu üçgen için konuşursak bu üçgende hem bir iç açıortay hem de bir dış açıortay bir noktada kesişmiş. Ve buradaki açımız x olduğu zaman içerideki A açısının iki x olması gerektiğini biliyorduk. Dolayısıyla iki x elli altı ise aradığımız cevap yirmi sekiz derece olacak. Bu da dediğimiz gibi bu kalıbın uç sorularından arkadaşlar, dikkatli olalım. Yeni bir özellikle devam edelim. Bir A B C üçgeninde A B ile A C birbirlerine eşitse, yani bu üçgen ikizkenar ise o zaman ne dememiz gerekiyor arkadaşlar? İkizkenar üçgen varsa burada daki var arkadaşlar. Daki ne demek? İnen dikme hem tabanı iki eş parçaya bölecek hem de tepeden bir açıortay oluşturacak. Ve biz buna e, daki diyeceğiz. Daki ne? Daki diklik, açıortay ve kenarortay. Bunların herhangi ikisinin olması üçgenin ikizkenar olduğunu garantiler diyeceğiz arkadaşlar. Diklik, açıortay ve kenarortay. Bunların en az iki tanesi aynı doğru üzerinde ise bu üçgen ikizkenar üçgen olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl olduğunu görelim. Mesela biz üçgen sorularının içerisinde bu kalıplarla, şu üç kalıpla çok fazla karşılaşacağız ve bunları gördüğümüzde bizim ne anlamamız gerekecek? Şimdi dikinmiş ve tabanı ikiye bölmüş, dikkat, bu üçgen ikizkenardır deyip geriye kalan bütün özelliklerini bakın. Tepesi açıortay, kenarları eşit, taban açıları eşit diyebiliriz. Aynı mantık hem açıortay hem dik olduğu zaman yine diyeceğiz ki dikliğin ve açıortayın sağlandığını görüyorum. Tabanı ikiye bölecek, kenarortay olacak, üçgen ikizkenar olacak ve taban açıları eşit olacak diyebiliriz. Bu da onların son kalıbı arkadaşlar. Hem açıortay hem kenarortay. E, dolayısıyla buradaki açının doksan olması gerekiyor. Kenarların eşit ve taban açılarının eşit olduklarını da bu şekilde tamamlayabileceğiz. Yani şekillerin içerisinde göreceğimiz kalıplar bunlar arkadaşlar. Eğer budakinin herhangi ikisini bir arada gördüysek hemen üçgenin ikizkenar olduğunu yapıştıracağız.
Uygulamasını yapalım arkadaşlar. Örnek on iki. Ne yapmış bakın dikkat. Dikme inmiş buraya ve tabanı iki eş parçaya bölmüş. Dolayısıyla bu ne demek? Aynı zamanda açıortay olacak ve kenarları da eşit olacak demek. E biz de buradan açıların hepsini toplayacak olursak aradığımız x'in yirmi bir derece olduğuna ulaşmış oluyoruz. Örnek on üçe geçelim arkadaşlar. Bu bizim şekillerde en çok karşılaşacağımız kalıplardan. Şimdi dikkat, ilk başta şunu düşünmeliyiz. Bu iki uzunluk bir araya nasıl gelir? Yani birbirine nasıl temas eder? Şimdi şu anda öyle bir durum yok burada. O zaman neyi göreceğim ben? Bakın buraya dikkat. Burada inen bir dikme ve tabanı da iki eş parçaya böldüğünü görüyorum. Dolayısıyla bu bana ne anlatıyor? Diyor ki hemen üçgeni birleştir. Üçgeni birleştir ki burası ikizkenar üçgen olsun. Hatta şuradaki açımız da x olsun diyor. E, dolayısıyla artık eşitliklerimiz de bir araya geldiğine göre şimdi devam edelim. Buradaki x ile bu x'i topladığımızda burası iki x olacak. Hatta ne diyeceğiz bakın, bu iki kenar birbirine eşit olduğu için burası ikizkenar, A'da da iki x olacak. E şimdi en büyük üçgenimize bakalım artık, açıları dolaştırmayalım fazla. B açısında elli yedi var, A açısında iki x var ve C açısında da x var. Bunların hepsinin toplamı yüz seksen olacak arkadaşlar. Dolayısıyla buraya kalacak yüz yirmi üç derece ve biz buradan x açısının kırk bir derece olduğunu bulmuş olacağız. Örnek on dörde gelelim. Bir yeni nesil soru, kesme katlama soruları. Ne diyor şimdi, dikkatlice bir okuyalım. A D dik B C olacak şekilde biz bunu kesmişiz arkadaşlar. Taban ikiye bölünmüş. Ee, ardından da aralarında doksan derece olacak şekilde bu üçgenler yapıştırılmış arkadaşlar tekrar. yetmiş sekiz derece verilmiş ve bizden x açısı isteniyor. Şimdi bizim burada ilk dikkat etmemiz gereken bu inen dikme. Tabanı da iki eş parçaya böldüğüne göre bu üçgen zaten ikizkenardır. E, dolayısıyla bu açımız yine yetmiş sekiz. Tepedeki açılarımız ise on ikişer derece olacak. Şimdi bu şekil nasıl oldu? Buraya gelirken dikkatli olalım. Şimdi buradaki B M köşesi buradaki M C köşesine kenarına eşit. Çünkü bu iki kenarın birbirlerine eşit olduklarını biliyoruz. Aynı zamanda şuradaki açımız on iki derece, buradaki açımız yine on iki derece. Ve bizden isteneni de gördük artık arkadaşlar. Dikkat edelim. Burası ikizkenar bir üçgen. Dolayısıyla buradaki açının x olması B açısında x olması demek ve açıların hepsini toplayacak olursak burası zaten doksan artı yirmi dörtten yüz on dört derece yapar. Yani bizim burada yapmamız gereken iki x'in yüz on dördü yüz seksenden çıkarırsam altmış altıya, dolayısıyla x'in de otuz üç dereceye eşit olduğunu bulabiliriz arkadaşlar.
Geçelim on beşinci soruya. Yine diklik verilmiş. Taban iki eş parçaya bölünmüş. Eşitliklerin de üzerinden şöyle geçeyim. A B uzunluğuyla da E C uzunluğu birbirlerine eşit. Şimdi bu da çok güzel bir soru. Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi buradan inen dikmeye dikkat. Bu inen dikme tabanı iki eş parçaya bölmüş. E, dolayısıyla diyor ki üçgen yap. Hemen yapalım biz de onu. A ile C'yi birleştirdik. Şimdi bunu yaptığımızda biz aslında ne gördük? Dikini tabanı ikiye böldüğü için hem açıortay olacak hem de ne olacak arkadaşlar? Bu üçgen ikizkenar olacak. Yani A B ile A C'nin de birbirlerine eşit olduklarını yakaladık. E şimdi gelelim buradaki üçgene. E bu üçgenin iki kenarı zaten birbirine eşit. E dolayısıyla buradaki açının altmış dört olduğunu biliyorum. E bu açı da altmış dört olacak o zaman. İkisinin toplamı yüz yirmi sekiz olduğu için de buraya kalacak elli iki derece yüz seksene tamamladık. Şimdi son hamlemizi yapacak olursak bakın bu açı doksan. Burada bir otuz iki derece varsa burasının normalde doksandan otuz iki çıkardığımızda elli sekiz olması gerekiyordu. Buradan x dediğimiz açı elli sekiz eksi elli iki olacağı için altı derece olarak gelecek arkadaşlar. Devam edelim. Örnek on altı. A B C üçgeninde A E ile D C'nin birbirlerine eşit. A açısının yirmi üç, A C E açısının on olduğu söylenmiş ve bizden B A C açısı yani bu açının tamamı isteniyor. Şimdi bizim burada neyi görmemiz, neye dikkat etmemiz gerekiyor ona bakalım. Şimdi bu inen dikmeye dikkat. Bu inen dikme hem açıortay hem de dik olduğu için aynı zamanda kenar ortay da olmalı. Yani tabanı ikiye bölmeli. Hatta aynı zamanda ikizkenar olmalı ve buradaki açıyla da şu açının birbirlerine eşit olmaları gerekir. Peki bunu kullanmaya çalışalım. Şimdi şuradaki yirmi üç ile buradaki on dereceyi topladığımız zaman iki iç bir dış dersek arkadaşlar karşımıza bu açının otuz üç derece olduğu gelecek. E şimdi baktığımızda burası ikizkenar bir üçgen. O zaman buranın da yine otuz üç olması gerekiyor. Hatta iki tane otuz üçü topladığımızda da dış açının buradan altmış altı olduğuna ulaşacağız. Ve bizden istenen açıya da dikkat edin arkadaşlar. Bizden istenen açı altmış altı ile yirmi üçün toplamı, dolayısıyla cevabımız seksen dokuz derece olarak gelecek. Başka bir örnekle devam edelim. Şimdi kırk derece verilmiş ve bizden x açısı isteniyor. Şimdi sol taraftaki üçgene dikkat bakın. Burada inen bir dikme tabanı iki eş parçaya bölmüş. Dolayısıyla bu üçgenin ikizkenar olması gerekir. E sonra sağ tarafa geçtiğimizde bu iki kenarın eşit olması, bu açının yine kırk olması, hatta aradığımız cevabın da yüz derece olması demek arkadaşlar.
on sekizinci örneğimiz yine aynı kalıp bir soru. D A C açısı kaçtır diye sorulmuş. Yine neye dikkat etmem gerekiyor? Şuraya odaklanalım. Bu inen dikme burada tabanı iki eş parçaya böldüğü için hemen üçgenimizi oluşturduk ve dedik ki bu kenar bu kenara eşit. Yani ikizkenar bir üçgen. Hatta büyük olanda da yine eşitlik var. O yüzden büyük olan üçgenimiz de ikizkenar olacak. Şuradaki açıortayımızı da koyalım, sonra devam edelim. Şimdi bu açının kırk dört derece olduğunu gördük. E, dolayısıyla burası da kırk dört derece olacak. Hatta doksandan yirmi iki çıkardığında bu açının altmış sekiz olduğunu da biliyorum. En son geldim burada iki iç bir dış yapacağım. Yani kırk dört ile x'i topladığımızda altmış sekiz olması gerekir. Buradan x dediğimiz açı yirmi dört derece olarak bulunacak arkadaşlar. Başka bir özellikle devam edelim arkadaşlar. Size muhteşem üçlüden bahsedeyim. Bu bizim geometride en çok kullandığımız eşitliklerden. Eğer ki doksan dereceden bir kenar ortay çizildiyse, yani doksandan gelip burayı iki eş parçaya böldüyse bu işi yapan da yine onlara eşit olacak. Ve biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Muhteşem üçlü. Dolayısıyla ne yaptık? B D ile D C eşitse A D de onlara eşittir diyebiliriz. Onu da şuraya yazalım. B D ile D C birbirlerine eşitti. A D de onlara eşit. Peki muhteşem üçlü sadece böyle mi kullanılır? Hemen ondan bahsedelim. Şimdi muhteşem üçlünün diğer kalıpları da var. Yani doksandan gelip eğer bu ikisi eşit olduysa biz yine üçüncüye de eşittir diyebiliriz. Ya da ne olabilir arkadaşlar? Eğer ki üç tane eşitlik böyle verildiyse o zaman bunları sağlayan tepe açısında yine doksan derece olması gerekir. Açıları isimlendirerek çok rahat ispatı yapılabilir. Ya da aynı şekilde bunların ikisi birbirlerine eşitken üçüncüsü de yine onlara eşit olacak diyebiliriz. Şimdi sorularda bunları nasıl göreceğiz? Hemen gelelim. İlk özelliğimiz ne demiştik? Bu doksandan gelip ikiye bölüyorsa zaten muhteşem üçlü. E o zaman buraya ikizkenar üçgen olduğu için elli bir yazalım. doksandan da elli bir çıkardığımızda aradığımız cevap otuz dokuz derece olarak bulunsun. Şimdi bir tık daha karışık görünebilir. Yalnız çok basit bir soru arkadaşlar. Şimdi bakın A köşesinden tutuldu, D E boyunca katlandı. A E ile E C zaten birbirlerine eşitti. Bize diyor ki A B C açısı kaç? Şimdi katlama işlemini biz burada yapalım. Bakın A'yı B'ye gelecek şekilde katladığımız zaman bu A E uzunluğu aynı zamanda B E'ye eşit olacak. Ve dolayısıyla ne gördük? Buraya dikkat. Bunların üçünün birbirlerine eşit olması muhteşem üçlü demektir. O dolayısıyla da doksan derece B açısına gelmek zorunda. E zaten bizden istenen B açısıydı. O yüzden de cevabımız doksan derece olacak. Şimdi bu tip sorular arkadaşlar dikkat edin, çok basit sorular ama biz burada katlamayı, kesmeyi ya da dönmeyi gördüğümüzde ya da yeni nesil bir şekil görseli kullanacağımız bir soru gördüğümüzde eğer korkup bırakıp gidersek bu kadar basit bir soru yine kaçırmış olacağız. O yüzden de sorulardan korkmamaya özen gösterelim arkadaşlar.
Örnek yirmi bir ile devam edelim arkadaşlar. Burada verilenlere göre x nedir diyor. Bakın çok güzel bir soru yine. Buradaki üç eşitlik birbirine eşit olarak verildiği zaman buradaki açının doksan olması, yani muhteşem üçlü olması gerekir. E biz de bu üçgende açıları toplarsak aradığımız x'in yirmi iki derece olduğuna çok rahat bir şekilde ulaşabileceğiz. Geçtik soru yirmi iki. Burada ne yapmış? Eşitlikleri vermiş. yüz on iki derece var ve bizden x açısı isteniyor arkadaşlar. Burada yapmamız gereken ne? Burada yapmamız gereken ise şu. Hemen doksan derecenin karşısı eğer iki parçaysa ilk yapmamıza gereken hareket bu arkadaşlar. Kalıp olarak çok önemli. doksandan gelip ikiye böldüğü için de buraya bir muhteşem üçlü yani eşitlik koyabiliriz. E, dolayısıyla devam edelim. E, bu açı zaten altmış sekiz. Üçgen ikizkenar olduğu için burası altmış sekiz. İki tane altmış sekizin toplamı yüz otuz altı. Dolayısıyla tepeye kalacak kırk dört derece. Ve doksana tamamlarsak kırk altı geleceğini görüyoruz. Ve son hamlemiz üçgen ikizkenar olduğu için x de yine kırk altı derece olmak zorunda arkadaşlar. Gelelim yirmi üçüncü soruya. Verilenlere baktığımızda x nedir demiş. Şimdi sorunun kenarına dikkat. İki eşitlik işaretlenmiş ama üçüncüsü onlarla aynı verilip işaretlenmemiş arkadaşlar. O yüzden soruyu okumak çok önemli. Biz de ona eşitliğimizi koyalım. Şimdi biz burada ne yapacağız? Bizim yapacağımız ilk hamle bu. doksandan gelip tabanı iki eş parçaya bölen doğru muhteşem üçlüdür demek. Şimdi biz bunu yaptığımızda ne bulduk bakın. Sağ tarafta bir ikizkenar üçgen var. Dolayısıyla buranın elli beş olduğunu, hatta yanındaki açıyı da doksana tamamlarsak otuz beş olduğunu biliyoruz. Şimdi son hamlemizi şöyle yapalım. Bu iki kenarın eşit olması bunun taban açılarının birbirlerine eşit olması demek. Dolayısıyla bu yetmiş beş derece bize x ile otuz beşin toplam olarak gelmiş ve aradığımız cevap arkadaşlar buradan kırk yapar diyebiliriz. yirmi dördüncü örneğimize gelelim. En kalıp sorudur. Muhteşem üçlü ile alakalı her yerde görebileceğimiz, karşılaşabileceğimiz bir soru tipi. Ve bizden alfa isteniyor. Bu alfayı bulmak için yapmamız gereken nedir? Alfayı bulmak için bakın şuraya dikkat, doksanın karşısı iki parçaya bölünmüş. E, dolayısıyla benim ilk yapmam gereken iş buradaki muhteşem üçlüyü çekip bu eşitlikleri birbirleriyle temas halinde oldurmak. Şimdi devam edelim. Madem bunu gördük. Şimdi burada bir ikizkenarlık var. O zaman A açısı otuz altı iken buradaki açının otuz altı olduğunu görüyorum. Sonra devam ettim. E, bu açı alfa iken üçgen yine ikizkenar olduğu için burası da alfa olacak. Şimdi bu üçgenin açılarını komple toplayacak olursak buradan iki alfa ile doksan artı otuz altı yani yüz yirmi altıyı topladık. Hepsi yüz seksen yapacak. E buradan iki alfanın elli dört derece olduğunu görüyorum ve benim aradığım cevap yirmi yedi derece olarak bulunacak arkadaşlar.
Ve gelelim son sorumuza. Şekilde A B C üçgen, A D ile A C dik, D C uzunluğu A B'nin iki katı olarak verilmiş. Hemen şöyle isim verelim onlara. K ve buraya da iki K diyelim. Buna göre X nedir diye soruluyor. Şimdi biz bu tip sorularda ne yapacağız arkadaşlar? Bu çok kalıp bir sorudur. doksanın karşısı iki parçaya bölük olduğu zaman hemen muhteşem üçlü çekiyorduk. doksanın karşısındaki kenar bir kenarın iki katıysa yine muhteşem üçlü çekeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla buradan kendi özgür irademizle bir muhteşem üçlü çekmiş olsak, şimdi bu bize ne kazandıracak? Dikkat. Burada bir sağ tarafta ikizkenar üçgenimiz var. Dolayısıyla burası olacak x. Hatta bu iki tane x'i topladığımızda dış açının iki x olacağını biliyorum. Şimdi gelelim esas muhteşem üçlü yapmaktaki amacımıza. Burada yine ikizkenarlık olduğu için B açısı iki x olacak. Şimdi en büyük üçgenin açılarını toplayacağım. B'de iki x, C'de x ve tepede de doksan artı yirmi bir yani yüz on bir derece var. Toplamları yüz seksen olacak. Dolayısıyla buradan üç x'e kalacak altmış dokuz derece. Ve biz arkadaşlar ne yapmış olduk? X'in yirmi üç derece olduğuna ulaşmış olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.